Maslak'ta ve Şile'de kampüsü olan Türkiye'nin yine güzide aslında markalarından bir tanesi Işık Üniversitesi'nde Profesör Doktor Dilek Leblebici Teker hocamızla birlikteyiz. Kendisi Işık Üniversitesi'nde İşletme Bölüm Başkanı, İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi'nde kıymetli hocalarımızdan bir tanesi. Hocam hoş geldiniz, bizi kırmadınız. Aynı zamanda daha unuttum, çok affedersiniz. Dünya Gazetesi de yazarıdır kendisi bu arada. Bugün bir pozitif ayrımcılık yapıyoruz programda. Kendi yazarlarımızdan da bir tanesini bu vesileyle ağırlamış oluyoruz. Hocam hoş geldiniz, kırmadığınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hem davet için hem sizin programa konuk olmak her zamanki gibi çok keyifli, hem Dünya Gazetesi mecrasında olmak her zamanki gibi çok keyifli. Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, süpersiniz. Ben de sizin ev sahipliğiniz için teşekkür ederim. Malum bu geçtiğimiz güz döneminde ki bir aksilik olmazsa inşallah bahar döneminde de Işık Üniversitesi'nin Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde çok kıymetli programlardan bir tanesinde hani misafir sanatçı olarak, misafir öğretim üyesi olarak ben de ders veriyorum. Vesile olduğunuz için ben de teşekkür ediyorum.
Biz memnunuz. Tecrübelerinizi aktardığınız için işbirliği devam eder umuyorum diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Hocam tabii şimdi isterseniz bir hızlıca lisansüstü eğitim enstitüsünden hani ve arka tarafta biliyorum ki hani BAP projeleriniz veyahut da finansal laboratuvar yani tarzı çalışmalarınız da var. Çok hızlıca oraya alalım. Sonra da isterseniz oradan yatırımcı algısına ve risk yönetimiyle ilgili hani rapora doğru geçiyor oluruz. Çünkü risk algısı düzeyi ve yatırımcı davranışlarıyla ilgili de güzel çalışmalarınız var. İsterseniz hani hepsini şöyle bir etraflıca oradan o tarafa geçerek hani sizle birlikte değerlendiririz.
Teşekkür ederim. Yüksek lisansla konuşmak aslında çok iyi bir fikir. Çünkü zamanlama olarak üniversitemizin işte ön kayıtları, ön başvuruları başladı. Misyonumuzdan bahsedeyim bence. Onun dışında ilgilenen olursa bana ya da enstitüye ya da bölümümüze, işletme bölümümüze rahatlıkla ulaşabilirler. Biz de çok sayıda program yürütüyoruz işletme anabilim dalı altında. İşte finans programımız var, sizin de ders veriyor olduğunuz. Pazarlama ve marka yönetimi programımız var. Elbette MBA programımız var. Bütün üniversitelerde MBA çok rekabetçi bir program. Hem örgünde var hem uzaktan eğitim programlarımız da var. Şüphesiz ben şey diyorum, anabilim dalımızın incisi Çağdaş İşletme Doktora programımız var. İsimler benziyor aslında sevgili Cüneyt Hocam. Yani baktığınızda üniversitelerin altında bu programlar var. Biz sadece farklılaşmaya çalışıyoruz. Nasıl farklılaşmaya çalışıyoruz? İşte günümüzde nelerden bahsediyoruz? Veriden bahsediyoruz, veri biliminden bahsediyoruz ya da nöro dediğimiz kavramdan bahsediyoruz. Biz derslerimizin içerisine bu kavramları yedirmeye çalışıyoruz. Örgün programlarda öğrencimizi laba sokuyoruz, labda veriyi önüne açıyoruz.
Ve o veriyi analiz etmeyi öğretiyoruz. Uzaktan eğitim programlarında da kullandığımız eğitim teknolojisi siz de kullanıyorsunuz bizim programlarda ders verirken. Bunu yapmamıza çok rahatlıkla olanak verecek bir eğitim teknolojisi programı kullanıyoruz. Dolayısıyla bence bugünün en önemli şeyi veri. Veriyi bence herkesin, yani bireylerin, gençlerin, bizlerin, elbette akademisyen olarak şirketlerin veriye ulaşabilmesi, veriyi biriktirebilmesi. Bence en önemlisi buradan başlamak lazım. Hangi veriyi biriktirmeyi bilmesi lazım. Veriye ulaşabilmesi, analiz edebilmesi ve bunu kullanarak tahmin ediyor olması gerekiyor. Dolayısıyla biz programımız ne olursa olsun hep derslerimizin içerisinde bir veri kısmını değiniyoruz. Şimdi veri deyince aklımıza hep böyle şey geliyor, muhasebe geliyor, finans geliyor. Ama aslında bugün baktığımızda insan kaynakları yönetimi altında inanılmaz bir veri birikiyor. Ve insan kaynakları dersinde, müfredatta o verinin nasıl bulunabileceği ve nasıl stratejik karar alınmada kullanılabileceğinin de anlatılması gerekiyor. Küçük örnek vererek aslında misyonumuzu anlatmaya çalıştım. Bizim planlamamız bütün programlarımız kapsamında bu şekilde işliyor. Nöro başka bir taraf. Bugün nöroluyu her yere koyabiliyoruz.
Hı hı.
İşte hayatım, nöro bir dönem hani tıpla hayatımıza giren bir kavram olmakla beraber bugün işletme altında bütün bu kavramları görebiliyoruz. İşte nöro pazarlama derslerimiz var ya da nöronun finansta kullanım alanı var. İşte yatırımcı davranışı diyoruz, nörofinans diyoruz.
Hı hı hı. Doğru.
Bölüm olarak biraz şeyde de öne çıkmaya çalışıyoruz. Girişimcilik ve inovasyon yönetiminde de öne çıkmaya çalışıyoruz. Çok vakit harcamak istemem şüphesiz bunları ama çok bizim kalben bağlı olduğumuz bir şey. Gençlerimizin yeni fikirler üretiyor olması, inovatif fikirlerle geliyor olması ve o fikirleri nasıl hayata geçirebiliyor olma konusunda bir bilgi dağarcığı, yetkinlik kazanabilmesi.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim yüksek lisans programımız ne olursa olsun altında mutlaka bir girişimcilik ve inovasyon yönetimi kavramlarında bir dersle uygulamalı olarak anlatmaya çalışıyoruz. Çok kısaca bu şekilde bahsedeyim ama bize ulaşabilirler istedikleri zaman.
Süper hocam. Yani mutlaka dinleyenlerden değerlendirmek isteyenler olacaktır. Hani ben de bu sene sizin açtığınız o programda hani keyifli bir sınıf ortamıydı. Hani sohbetli ve aynı zamanda paylaşımlı finansal piyasalar dersinde. O yüzden hani ben kendi deneyimimi söyleyebiliyorum. Hani hem basit kullanıcı arayüzü anlamında uzaktan eğitimde hem de hani sınıflar itibariyle hani bence yüksek lisans tadını gerçekten hani hocaya da hissettiren bir ortamda. O yüzden ben de teşekkür ederim bu vesileyle. Hocam şimdi sizin arka tarafta tabii yanılıyor olabilirim. Eksiğim varsa düzeltin. Hani BAP projeleriyle yaptığınız böyle veriye dayalı bazı çalışmalar var.
Bu yatırım algısı, yatırım davranışı veya da risk algısı ile ilgili olarak hani benle paylaştığınız bir rapor da var. Bu onunla mı alakalı yoksa ondan bağımsız bir çalışmanız mı? Biraz oraya isterseniz girelim. Bir de Bitcoin ETF'leri sonunda hani birkaç tane <laughs> skandalı yaşadıktan sonra dün onların hani gündüzü bizim gece yarımız itibariyle artık hani borsa yatırım fonları da hani kabul gördü. Biraz isterseniz kripto tarafına da girebiliriz sizin yine uzmanlık alanlarınıza. Ben sözü size bırakayım. Siz nereden almak isterseniz oradan devam edin.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bu BAP projeleriyle ilgili çok dirsek temasımız var. Biliyorsunuz benim içinde olduğum projeleri yakinen de. Aslında BAP'tan önce ben başka bir şeyle oraya bağlayayım ki buradan da artık bu yaptığımız araştırma konusuna gelelim. Biz işletme bölümümüz altında farklı şeyler, farklı çalışmalar yürütüyoruz. Elbette benim hani çok şükür bu meslekteyim dediğim ve aşık olduğum finans alanıyla ilgili olarak başka neler yapabiliriz dedik. Bir finans araştırmaları laboratuvarı kurduk, FinAr Lab ismiyle. Bunun altında farklı etkinliklerimiz var Cüneyt Hocam. O rapora gelmeden çok kısa birkaç dakika değinmek isterim. Çünkü aslında geniş kitleleri ilgilendiren bir takım çalışmaları orada çerçeve altına alacağız.
Buyurun hocam.
Bunlardan bir tanesi işte bu size gönderdiğim rapordaki gibi biraz yatırımcı davranışını incelemek istedik. Bu Finar'ın bir çalışmasıdır. Benim de işin içinde olduğum ama aynı zamanda bir BAP projesidir. Yatırımcı davranışı son derece önemli. Biz nereden geldik bu konuya? Finar'ın da aslında amacı finans bilgisini yaymak. Doğru finans bilgisini yaymak. Yani hani finans dediğimizde çok geniş bir alandan bahsediyoruz. Yani bir kere kişisel finansal yönetim hepimiz için bireysel olarak asgari düzeyde bilmemiz gereken finansal okuryazarlık diye tanımladığımız bir şey. Finar'ın amaçlarından bir tanesi hem yaş grubundan bağımsız, yani K12 dahil olmak üzere ki önümüzdeki günlerde çok güzel K12'ye yönelik projelerimiz olacak finansal okuryazarlıkla ilgili. Onunla ilgili belki başka bir yayın yaparız özel olarak sizinle. Dolayısıyla bir bunu yaymak. Ama bunun haricinde biraz daha olayı ileri düzey tarafa götürüp örneğin finans alanında kendini yetiştirip tahmin tekniği uygulamak isteyenlere modelleme de öğretebilmek. Dolayısıyla aslında hani şöyle derler ya, 7'den 70'e her yaş kategorisini ilgilendiriyor. Her bilgi düzeyinde ve kendini nerede konumlandırmak istiyorsa etkinliklerimiz ve eğitimlerimiz ve araştırmalarımız var. Bunun haricinde Finar'ın kuruluş amaçlarından bir tanesi şu. Sizde de öyle oluyor, bende de, biz bütün akademisyenlerde bizim amacımız tabii ki akademik yayın üretebilmek. Ama akademik yayınları çeşitli journallarda yayınlıyoruz ve onlar akademik journallarda kalıyorlar.
Halbuki orada çok güzel veriler birikiyor. Piyasanın da kullanabileceği çok güzel veriler birikiyor. Dolayısıyla biz istedik ki Finar bünyesinde o yaptığımız çalışmaları alalım, küçük executive summary hallerine getirelim ve herkesin anlayabileceği, akademik dil biraz daha farklı bir dildir ya, biraz daha böyle daha yalın bir dil haline getirelim ve oradaki aslında elde ettiğimiz sonuçları metodolojiyi çok dahil edip sıkmadan yayınlar haline dönüştürelim, küçük bültenler haline dönüştürelim. Dolayısıyla Finar böyle bunun gibi bir sürü alana hitap edecek bir laboratuvar olmaya devam edecek. Size gönderdiğim algı araştırmasını ben son 3 yıldır gerçekleştiriyorum. Hem yılın ilk çeyreğinin sonunda bir anket yapıyoruz, hem yılın son çeyreğinin sonunda. Yani aslında ikisi arasında böyle bir 6-7 aylık bir zamanlama oluyor ki şeyi anlamaya çalışıyoruz orada. Bir, bizim yatırımcımız ne kadar finansal okuryazar olmanın ötesinde sermaye piyasaları okuryazarı. Bunun da altını çizmek lazım. İkisi aslında aynı şey değil.
Başta sosyal medya olmak üzere biliyorsunuz. Hatta bu işin içerisinde olduğunu yani bildiğimiz veyahut olduğunu iddia eden isimler de finansal okuryazarlığı aslında borsayla özdeşleştiriyorlar. Aslında borsa okuryazarlığı başka bir şey. Ekonomi okuryazarlığı başka bir şey. Finansal okuryazarlık başka bir şey.
Evet.
O yüzden hani çok doğru bir noktaya temas ettiniz.
Buna bir de teknoloji okuryazarlığını ekleyelim hocam. Bunlar şöyle bir kavram. Ya bunlar aslında hem ayrık, farklı şeyleri anlatıyor ama bir yandan da biz bunların hepsini entegre bir şekilde hayatımızın içinde hissediyoruz. Dolayısıyla biz orada onu ölçümlendirmeye çalıştık. Yani ne kadar sermaye piyasası okuryazarlığımız var? Yatırımcı hangi yatırım aracını riskli buluyor? Bu çok önemli. Yani şu önemli. Günün sonunda hepimiz yatırım yapıyoruz ama yatırım yaptığımız şeyde işte sizin portföy yönetiminde de siz onu anlatıyorsunuzdur. Ben anlattığımda da iki tane getirili, iki getiri sunuyorum öğrencinin önüne. Hangisi yüksek getiriye gidiyor? İyi ama o yüksek getirinin karşılığında kaç birim riske maruz kalacağını acaba analiz edebiliyor musun? Bunun hem çok komplike modellediğimiz teknikleri var hem çok basit basit aslında anlatabileceğimiz şeyleri var. Şimdi dolayısıyla bizim bu size gönderdiğim çalışmada biz bireysel yatırımcı nerede kendini hissediyor bunu anlamaya çalıştık. Kripto bugün en riskli yatırım araçlarından bir tanesi. Dün SEC geçirdi ama o da tabii çok konuşmaya muhtaç bir konu kripto piyasası açısından. Artı regülasyon ortamı ona o altyapıyı hazırladı mı?
Doğru.
Hazır mı gerçekten yatırım ekosistemi? Yani bunu da tartışmak lazım. Biz yatırım algısında, anketimizde şunu sorduk yatırımcıya.
Hepsi bireysel yatırımcı. Bunların bir kısmı kripto para yatırımı yapmış, bir kısmı yapmamış. O önemli değil. Çalışmanın iki bölümü var. Birincisinde sermaye piyasası okuryazarı olup olmadığını sorduk. Bizim algımız, yani daha doğrusu analiz sonuçlarımız, bizim Türk yatırımcımız kendisini gerçekten her konuda çok bilgili olduğunu düşünüyor hocam. Bilgi düzeyinin çok yüksek olduğunu düşünüyor. Mesela demin bu sosyal medya okuryazarlığı ile ilgili bahsettiniz ya.
Evet.
Biz dedik ki sen nereden takip ediyorsun? Yatırım kararını neye göre veriyorsun? Çok önemli bir şey. Sosyal medyadan aldığı bilgileri yatırım kararını çok fazla kullandığını söylüyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani bugün
Hocam işte tam bu noktada ben izninizle yine çok güzel bir saptamayı aslında bence şu anda paylaşıyorsunuz. Şimdi genelde bu tarz bulguları hani ortaya çıkardığı zaman akademik veyahut da hani piyasanın kendi dinamikleri çerçevesinde hep iş regülatörlere gider. Yani düzenleyici, denetleyici kuruluş niye önlem almıyor vesaire diye. Kaldı ki hani SPK'nın bu anlamda hani bir sürü hani duyurusu veyahut da düzenlemesi var. Onu geçtim. Aslında insanların sosyal medyadan yatırım hani ilgili bilgi alıyor olması veyahut da orada kararını daha çok aslında şekillendiriyor olması bence aracı kurumların ya da finansal kuruluşların eksikliğidir. Regülatör kurumun değil diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
yani ben kabul ediyorum bu konuda. Hani bir laf var ya, her şeyi devletten beklemeyelim diye. Ama bir de şunu da söylemem lazım. Aracı kurumların bu konuda çalışmaları çok kıymetli ama bireysel yatırımcıya da iş düşüyor. Bu hiçbir yatırım aracı yoktur. Bize müthiş zengin yapsın. Köşeyi dön.
Yok.
Yok öyle bir şey.
Yani varsa da hemen biz de hani bu vesileyle öğrenelim de.
Varsa lütfen bize mesaj atsınlar. Hemen koşup bu bilgiyi de saklı tutarak kendimize hemen gidip buna yatırım yapalım.
Kesin. Tabii, yok öyle bir dünya.
Yatırımcı yok yok, kesinlikle yok. Yani şimdi kriptoya gidenler niye kriptoya gidiyor? Kriptonun Bitcoin özelinde konuşalım ama genel olarak hepsi birbirleriyle o mesela grafiklere baktığınızda son pandemiden önceki dönem, pandemi dönemi ve şimdiki dönem çoğunlukla benzer bir şey davranış modelini sergiliyor. Ama Bitcoin'den bahsedelim, ama Ethereum'dan, ama diğer coin'lerden bahsedelim. Şimdi orada çok büyük getiriler olduğunu düşünüyor bireyler. Çok büyük getiriler var mı? Doğru olabilir. Yani mesela şöyle söyleyelim. Geçmiş fiyat hareketlerini düşünelim. Bitcoin özelinde konuşuyorum bunu. Pandemiye girmeden düşüktü Bitcoin hareketleri. Pandemi döneminde 70 binlere kadar çıktı. Kısa bir dönem çıktı. Ama çıktı. Yani bunları gördük. Şimdi baktığımızda herhalde şimdi son update 47-48 bin dolar civarı falan olsa gerek diye şu sıralar Bitcoin diye düşünüyorum.
Doğru. Oralarda gidip geliyordu.
Dolayısıyla evet, dolayısıyla ben şöyle tanımlıyorum. Serbest Çıkış, serbest düşüş. Yani çünkü mesela hisse senetlerinde bir regülasyon var. Biz bir dönem, çok daha eski dönemlerde hisse senetlerinin riski üzerinde konuşuyorduk. Ama şimdi hisse senetleri piyasası çok regüle bir piyasa. Ha, hisse senetlerinde manipülasyon olmuyor mu? Elbette oluyor. Ama onun önlemi, yani işte SPK var burada, denetliyor. Borsa İstanbul tahtasını kapatabiliyor. Gözaltı pazarı dediğimiz bir kavram var. Dolayısıyla küçük yatırımcıyı koruyacak şeyler var. Yani devletin bir kere burada kesinlikle el değmesi gerekiyor. Kripto paralar özelinde de ki açıklamalar var. Hazine Bakanlığı'ndan biz bu konuda çalışıyoruz açıklamaları var.
Doğru.
Öte yandan yine de bireysel yatırımcıya iş düşüyor. Hisse senedinde de olsun, halen spekülatif olduğunu ve riskli olduğunu söylemek lazım.
Hı hı.
Kripto para özelinde de olsun. Dolayısıyla yatırımcı davranışı hep böyle nerede getiriyi görüyorsa oraya doğru gidiyor. Tabii biz bunu şeye göre de çalışıyoruz Cüneyt Hocam. Yani nesil farkı da var.
Kesin.
Yani X, Y, Z kuşağının davranışları çok farklı. Dün biz üniversite kampüsümüzde liselileri misafir ettik. Finansal okuryazarlık eğitimi verdim liselilere. Biraz bu şeyleri de konuştuk. Hep sorular kripto paralardan geliyor. Yani tabii o yaş grubu biraz kendini oraya yakın hissediyor.
Doğru.
Belki biz ve bizden daha büyük yaş grubu ama ne yapıyorsun ya öyle şeye gitme diyebiliyor ya da daha temkinli durabiliyoruz. Bizim raporumuzda şöyle bir
Hocam tam oraya gelecektim. Hani formatımız gereği hani süremiz de kısıtlı olduğu için hani detaylı olarak hani raporu öncelikle bulabileceği bizi dinleyenlerin bir yer var mı? Hani Finar veyahut da hani sizin fakültenizin sitesi şeklinde olabilir ya da başka bir adres. Bir de hani hızlıca o hani özetini de sizden alma şansımız olursa hani o vesileyle ufak bir hatırlatma yapmış olayım size.
Raporun full metnini işletme bölümümüzün web sayfasından alabilirler. Bize istedikleri zaman bana da ulaşabilirler. Finar'a da ulaşabilirler. Web sayfamızda, üniversitede buna ulaşabilirler. Süremizin kısıtlı olduğunu hatırlattığınız iyi oldu. Biz akademisyenler çok uzun konuşmayı seviyoruz.
<laughs> Estağfurullah hocam. Her zaman yani dükkan sizin.
İki şey söyleyeyim.
İsterseniz saatlerce konuşalım ama hani format gereği ister istemez kısıtlıyoruz.
<laughs> İki şey var hocam. Bireysel yatırımcı kesinlikle o anda kulağında ne duyuyorsa onu yatırım kararına yansıtıyor. Mesela örnek vereyim, bir örnek vereyim. Ne kadar süren varsa oradan devam ederiz. Bitirdiysek bitiririz. Biz şunu sorduk. Kripto paraları riskli buluyor musun? Net. %99 daha üstü. Net.
Yatırım yapıyor musun? Yatırım yapan var. Yatırım yapana ve yapmayana dedik ki yapsan da yapmasan da sen kripto paralarla ilgili riskli bulma algın, neden riskli buluyorsun? Bir iki bir şey söyleyeyim burada. Kalan zamana göre ilerleriz kaldıysa.
Hocam siz istediğiniz gibi devam edin bu arada.
Birinci...
Hani ben sadece hani size hatırlatma yaptım, yoksa dediğim gibi yani siz isterseniz sabaha kadar dinleriz, sıkıntı yok.
<laughs> Çok teşekkürler hocam. Mesela diyorlar ki regülasyon eksikliği. Bunun çok büyük bir eksik oldu. 3 yıldır aynı anketi yapıyorum. 2 kere yapıyorum. 6 tane veri birikti içeride. 6 anketin tamamında regülasyon eksikliği hep birinci sırada geliyor. Ama mesela bir nüans var anketler arasında. Bir tane anketi yaklaşık bu Thodex skandalının olduğu dönem yapmıştık. Regülasyonun altına borsalarda ortaya çıkabilecek yolsuzluğu bir madde olarak koydular ve hacklenme olasılığını bir madde olarak koydular. O zaman çünkü onu algılıyorduk, onu dinliyorduk ya haberlerde. Yeniden sorduğumuzda bu 2023'ün son birkaç haftasına tekabül eder bu anket. Orada bu olasılıkları daha aşağıya koymuşlar. Yani hacklenme olasılığını ya da işte yolsuzluk olasılığı. Çünkü öyle bir haber akışı almadık biz kulaklarımıza.
Hı hı.
Dolayısıyla yatırımcı diyor ki ben çok iyi bilmiyorum bu borsayı. Onu yukarıya doğru çıkarmış. Dolayısıyla yatırımcının gerçekten o algısı son derece önemli. Haberde ne seyrediyorsa, ne okuyorsa dönüp bunu yatırım kararında kullanıyor. Tabii şey var, biz
Bu çok kıymetli bir aslında hani geri bildirim hocam. Yani hani piyasadaki hem düzenleyiciler açısından hem de aracılar açısından çok kıymetli diye düşünüyorum.
evet, ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden işte o sosyal medya okuryazarlığının son derece önemli olduğunu da düşünüyorum. Bir de belki Cüneyt Hocam son olarak hani şunu vurgulamak lazım. Tabii piyasadaki makroekonomik koşullar ister istemez yatırımcının, hepimizin yatırım tercihlerini çok etkiliyor. Yani örneğin işte son 3 yıldır ben bu anketi yapıyorum. Hep döviz birinci sıradaydı. Yani diyoruz ki yatırımcıya, neye yatırım yaparsın bugün yatırım yapsan? Portföyü sıralamasını istiyoruz. Hep diyordu ki döviz, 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 işte eurobondlar, döviz tevdiatlar gibi. Bu sefer tabii elbette o normal. Yani zaten KKM'nin de ortaya atılma fikri yatırımcıyı dövizden biraz uzaklaştırmak ve TL'yi cazip hale getirmekti. Şimdi o amaç zaten aslında piyasadan da takip edildiği üzere kotarılmış gibi görünüyor. Yani yatırımcı dövizden uzaklaşmış ama daha henüz çok uzağında değil. Hisse senedini bir numaraya yazmış. Hisse senetleri piyasasının kendisi için daha doğru bir portföy tercihi olacağını söylüyor. Daha önceki anketlerimizde örneğin son 3 yılda düşündüğümüzde işte bizim Türkiye makroekonomik koşullarında faiz ve enflasyon ortamını da düşündüğümüzde mevduat, TL mevduatlar hiç portföy tercihleri arasında yer almıyordu.
Bono ve tahvil çok düşüktü buraya eğilimi olan, ki bono ve tahvil bugün baktığımızda bir portföy için emniyet marjı olarak kabul edebileceğimiz enstrümanlar. Şimdi TL mevduatların çok yukarıya doğru çıktığını görüyoruz ankette.
Doğru.
Ama bir ufak hatırlatma da yapmak lazım. Biraz işte orada hem finansal okuryazarlık hem sermaye piyasası okuryazarlığı, mevduat ya da faiz oranı, nominal faiz başka bir şeydir. Reel faiz, reel getiri başka bir şeydir. Bunları öğrenmek istiyorlarsa üniversitelere ulaşabilirler.
Bekliyoruz. <laughs> Süper.
<laughs> Evet.
Hocam aslında tabii anketinizin hani o detayında var mı bilmiyorum ama sanıyorum orada yine ben hani şöyle bir çıkarım aldım. Aslında o belki de haber akışlarından etkileniyor olmaları hani çok kıymetli bir geri bildirim demiştim ya. O haber akışlarından hareketle dönemsel aslında karar alınıyor bizim yatırımcılarda. Burada iki tane bence değişken var gibi geldi. Bir tanesi uzun vadeli yatırımcı olmadıkları için zaman. İkincisi de gelir. Yani aslında geliri çoklamak ve enflasyon karşısında aslında hani düşük sabit gelirleri özelinde hani daha öncelikli olmak üzere aslında onu çoklayabilmek ya da koruyabilmek kaygısıyla veyahut da düşüncesiyle belki hani gelir önem arz ediyor. Geliri çoklayabilmek için aslında işte mevduata kayıyor, öbür türlü işte kriptoya kayıyor ya da borsaya kayıyor. Yani ben de bir çıkarım öyle oldu. İkincisi de tabii uzun vadeli yatırımcı değil, yani dönemsellikten aslında etkilendiği için haber akışlarında vur kaçar, yani hani kısa vadeli alsata yöneliliyor gibi bir çıkarım oldu. Ki bu da zaten sermaye piyasamızın aslında en büyük sorunlarından bir tanesinin de teyidi şeklinde. Bilmiyorum, yanılıyor olabilirim.
%100 katılıyorum. Zaten anketin sonuçlarında da bu çıktı. Yatırımcıya dedik ki portföyü elde tutmaya süren kaç ay, kaç hafta, kaç ay, kaç yıl? Yıl yok hocam. Yıl yok yani.
Evet.
Çok düşük sürelerde. Aynen dediğiniz şey burada da mevzu bahis. Normal yani şimdi ister istemez yatırımcı piyasadaki koşullarda gelir düzeyini artıracak ne varsa oraya doğru yönleniyor. Dolayısıyla ama onlar da yüksek riskli yatırım araçları olduğu için ister istemez biraz böyle şey diyorum ben öğrencilerime de bunu anlatırken. Ya tamam ya bu çok önemli bir şey ama kafanızı bir ekranın içine gömeceğiniz yatırım yapmayın.
Hı hı.
Yani biraz kendinizi daha serbest bırakabileceğiniz, şimdi bugün hisse senetleri piyasasında da çok spekülatif olduğunu bildiğimiz hisse senetleri yok mu?
Doğru.
Daha rahat yatırım yapılabilecek hisse senetleri de var. Bu çok normal. Yatırım araçlarının risk düzeyleri birbirlerinden elbette farklıdır. Dolayısıyla ben size katılıyorum. Yani yatırımcı davranışı ister istemez mevcut ekonomik koşullarda kendisine daha büyük gelir sağlayacak bir yere doğru yönlenmesine neden oluyor. Ama yine de bir finans akademisyeni olarak da aman dikkat dememiz lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Zaten hani bizlerin de yapmaya çalıştığı akademik perspektiften öncelikli olmak üzere sonra da işte Dünya Gazetesi gibi değerli markalarla ve kurumlarla aslında o bilgiyi biraz daha hani ticari demeyelim, yanlış anlaşılmasın ama daha böyle hani piyasaya odaklı bir şekilde hani süzerek veyahut da eriterek aslında özet şeklinde vermeye çalışmak. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum davet için hem size hem Dünya Mecrası'na. Sağ olun.